Şimdi Dikmen ilçemizin Yayhın köyünde böyle dostlarla bir araya gelip her yıl Kış Günleri adı altında program yapıp hem böyle sevgili abilerimizle sohbet ediyoruz, hem orta oyunlarımızı oynuyoruz, hem yöresel yemeklerimizi yiyoruz. Şimdi yanımızda çok renkli bir sima var Yayhın'ın. Genelde Sinop çevresinde tanınıyor bu abimiz. Abi isim ne senin?
Cemil Yıldırım.
Cemil abi, şimdi senin özelliğin nedir? Bize bir özelliğini söyle bakalım.
Benim özelliğim Ciguli oynamak.
Şimdi
Ben Ciguli oynarım.
evet, şimdi Trakya bölgemizin tanınan, Türkiye'ye mal olmuş rahmetli sanatçısı Ciguli abimizin türküsüyle Cemil abi genelde onun taklidini yapar ve etraftan izleyenlerden güzel tepki alır.
Programımızı
Şimdi Cemil abi bize bu akşam onu yapacaksın.
Ciguli oynayacağız inşallah. Size bir gösteriş yapacağız.
Sahneyi Cemil abiye bırakalım. Cemil abi de köyden arkadaşlarımıza güzel bir program sunsun. Programa devam.
Teşekkür ederim.
Mari bilmez sen bu gece kudurdun mu? Delirdin mi? Şaşırdın mı? Bilmez, bilmez. Çalgıcı karısı bilmez, esnaf karısı bilmez, kumarcı karısı bilmez, bilmez, bilmez. Çalgıcı karısı bilmez, esnaf karısı bilmez, kumarcı karısı bilmez, bilmez, bilmez. Biraz seni cesur kadın gördüler, gördüler. Bütün alem cümlem seni sevdiler, sevdiler. Çalgıcı karısı bilmez, esnaf karısı bilmez, kumarcı karısı bilmez, bilmez, bilmez. Çalgıcı karısı bilmez, esnaf karısı bilmez, kumarcı karısı bilmez, bilmez, bilmez.
Allah! Yaşa Cemil abi! Bir alkış alalım Cemil abiye. Sayın abimiz, çok teşekkür ederiz kendisine.
Sağ ol. Ben de çok memnun oldum.
Yaykınımızın ve Dikmenimizin renkli siması ve çok sevilen bir abimiz Cemil abimiz. Çok uzun yıllar gurbet hayatı çektikten sonra bir saniye.
Fakat heh.
Önce sunucu. <laughs> Hareketler de meşhurdur Cemil abi.
Canım.
<laughs> Şunu bırak abi.
He, bırakayım.
Bunu bırakıyoruz. Şimdi dur. Buradan seni izleyeceklere bir selam gönder. Bak seni gurbette binlerce insan.
Kime selam?
Bak senin hayranların var şu anda.
Yani başka yerler değil mi? Yani, yok yok.
Seni bak, seni izliyorlar şu anda.
Şimdi sayın arkadaşlar, bütün Türkiye'de ve televizyonda olsun, telefonda olsun beni izleyenlere çok teşekkür ederim.
Evet. Eyvallah.
Başarılardan benden selamlar.
Teşekkür ederiz Cemil abi. Şimdi bir terini kurutmaya gidecek. Teşekkür ederiz Cemil abi. Ben de kısa kısa bir röportajlar yapayım.